Yüzde biri dahi bulmayan tabela partilerinin sevinci bakıyor.
Erdoğan'ın da kullandığı ne diyor? Tokatçılar mı diyor? Bir şey diyor.
Onlar siyasi tarihimizin en büyük tokatçılığına imza atarak
Demek ki beraber ortaklık yaptığı D S P, Yeniden Refah Partisi, Hüdapar. Şimdi onların sorması lazım. Peki biz neyiz? Biz de mi tokatçıyız?
otuz dokuz milletvekili kopardılar.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Refah Partisi'nin listesinden Adana adayı kimdi biliyor musunuz? Devlet Bahçeli'ydi. Yozgat adayı da Alparslan Türkeş'ti. Yani şimdi Devlet Bahçeli de mi aynı tokatçı demiş oluyorsun? Ayrıca tokatçılığı bu memleket sizden gördü. Kendi bakanlığından devlete dezenfektan satan bakan bu milletin parasını tokatladı. Türkiye'yi, İran'ı, Amerika'yı aynı anda tokatlayan Rıza Zarrab sizin dostunuz. Ne oldu? New York'ta sizi de tokatlayıp Amerika ile işbirliği yaptı ve hala New York mahkemelerinde sürünüyor Türkiye'nin dosyaları. Sezgin Baran Korkmaz, kara para aklayıcısı. Amerikan maliyesinde bizi de tokatladı, şimdi mahkemelerde. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplam oyuna bakarak karar veriyorlar. Peki Türkiye İşçi Partisi'ne giden yok mu? Memleket Partisi'ne giden yok mu? Zafer Partisi'ne giden yok mu? Ola ki İYİ Parti'ye giden yok mu? Cumhuriyet Halk Partisi'nden Türkiye İşçi Partisi'ne net oy kayışı oldu. Herkes biliyor. Memleket Partisi'nin oyları nereden geldi? Bütün bunlara yüzde beş oy gitmiş olsa dahi oradaki eksiği de Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Deva'nın, Demokrat Parti'nin bir katkısı evet. oldu. Oldu ki o düzeyde kaldı. Çünkü bu bir havuzsa buradan bir yere gidiyor, buraya da bir yerde gelmiş olması lazım. Ya bunları yok farz edip katkı yapmıyor demek de matematiksel olarak yanlış.